Herkese merhabalar. Bu videoda size Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu Vakfı bursundan bahsedeceğim. Başvurular on beş Eylül otuz Eylül tarihleri arasında yapılıyor. Bu tarihlerin dışında yapılacak başvurular kabul edilmiyor. Eski bursiyerlerin de her yıl yeniden başvuru yapmaları gerekiyor. Başvuru için aranacak şartlar şunlar: çağdaş değerlere ve yaşam anlayışına sahip olmak, başarılı olmak ve okulunda disiplin cezası almamış olmak, öğrencilerin bu durumu belgelerle kanıtlaması gerekiyor. Maddi imkanları yetersiz olmak, aşırı akımlara ve anarşik olaylara karışmamış olmak, sabıka kaydı olmamak. Burs başvurularının değerlendirilmesinde şimdi size sayacağım öncelikler sıralamaya bakılmaksızın tercih nedeni, vakfedenlerin soyundan gelenlerin çocukları ve diğer alt soyları, vakıf ve vakıf şirketlerinde çalışanların çocukları ve diğer alt soyları, vakıf şirketlerinde çalışanların kaza, ölüm veya iş görmezlik hallerinde geride kalan çocukları, Ahmet veya Nezahat Keleşoğlu'nun veya ailesinin veya vakfın ismini taşıyan veya bu kişilerin veya vakıf şirketlerinin yapımına katkıda bulundukları okullarda okuyanlar, anne ve veya babanın yokluğu, maddi imkanları yetersiz gazi ve şehit çocukları, eski bursiyerler, zihinsel ve bedensel engelliler. Burslar aylık olarak ödeniyor, sekiz ay boyunca ödeniyor. Burs başvuruları her yıl her bursiyer için yeniden değerlendiriliyor. Bursa hak kazanmış öğrencinin bu hakkının devamı için ilk burs almanın olumlu şartları aynen veya artarak devam etmesi gerekiyor. Bursa hak kazanan öğrencilerin isimleriyle eğitim ve öğretim görmekte olduğu okullar vakfın web sitesinde en geç Kasım ayı sonuna kadar ilan ediliyor ve bursiyerlere bildiriliyor. Burs almaya hak kazanan öğrencilerin temin etmesi gereken evraklarsa şöyle: yeni bursiyerler için taahhütname, bir adet fotoğraf, vukuatlı nüfus kayıt örneğinin ailenin tamamını içeren belge, sabıkasızlık belgesi, on sekiz yaşından küçük olan öğrenciler için bu gerekmiyor, öğrenci olduğunu gösterir öğrenci belgesi, sınav sonuç belgesi fotokopisi, S B S, Ö S S, ALES gibi, transkript yani not ortalamasını gösteren belge, İlköğretim lise için karne fotokopisi yeterli, barkodlu veya e-imzalı olması gerekiyor. Okuyan kardeşlere ait öğrenci belgesi, ailenin gelir durumunu gösteren belgeler, iş yerinden onaylı maaş bordrosu, emekliler için emekli aylığını gösterir, emekli cüzdanı fotokopisi veya aylığı gösterir hesap ekstresi, serbest çalışanlar için gelir vergisi beyannamesinin fotokopisi, geliri olmayanlar için ise S G K'dan gelirsizlik belgesinin yüklenmesi gerekiyor. Ayrıca çalışmayan, geliri olmayan anne baba adına Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan geliri kayıtları olmadığına dair belge ve kişinin ismi görülecek şekilde E-Devlet'ten veya ilgili kurumdan kayıt olmadığına dair belge alınması gerekiyor. Şehit veya gazi çocuğu olduğunu gösteren belge fotokopisi, Bedensel veya zihinsel engelli olanlar için sağlık raporu fotokopisi, taşınır taşınmaz mal belgesi, E-Devlet'ten anne baba adına kayıtlı taşınır taşınmaz mal varlığını liste, detay, hisse sayfaları, araç bilgisi ve gelir durumunu gösterir detaylı döküm başvuruyla birlikte ibraz edilmesi gerekiyor. Eski bursiyerler için ve bursu yenilenecek olan öğrencilerin temin etmesi gereken evraklarsa şöyle: taahhütname, sabıkasızlık belgesi, on sekiz yaşından küçük olan öğrenciler için bu gerekmiyor. Öğrenci olduğunu gösterir öğrenci belgesi, transkript, öğrencinin sene içerisinde aldığı notları gösteren not döküm belgesi, barkodlu veya e-imzalı olması gerekiyor. Evraklar kargo ile değil, web sitesi üzerinden P D F olarak yüklenecek. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.